Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ecvefe yai fiillerin zamanlara göre çekimleri konusuna geldik. Yağlı olan ecvef fiiller zamanlara göre çekimi, mazi malum, mazi meçhul, muzari malum, muzari meçhul, emri hadır, ismi faal, ismi mef'ul, mansup muzari, meczum muzari, bir de mezitlerinin çekimi şeklinde işleyeceğiz inşallah. Mastarımız seyrundur. Seyrun yürümek anlamına geliyor ve yürümek bu lazimidir. Yani mef'ul bihiye geçiş yapan tarzda değildir. Şimdi mazi malumunun çekimini yapalım. Seyrun kelimesinin madi malumu çekelim. Sara, sara, saru, sarat, sarata, sirne, sirte, sirtuma, sirtum, sirti, sirtuma, sirtunne, sirtu, sirne şeklinde çekimi yapılıyor. Anlamını belirtecek olursak Sare yürüdü, Sara yürüdüler, Saru yürüdüler, Sarat yürüdü, Sarata yürüdüler, Sirne yürüdüler, Sirte yürüdün, Sirtuma yürüdünüz, Sirtum yürüdünüz, Sirti yürüdün, Sirtuma yürüdünüz, Sirtunne yürüdünüz, Sirtu yürüdüm, Sirna yürüdük anlamına geliyor. Zaten bu lazimi fiil olduğu için mazi meçhulü yoktur. O yüzden bu mazi meçhulünü atlıyoruz. Muzari malumunun çekimine geliyoruz. Muzari malumunun çekimi şu şekilde. Yesiru, yesirani, yesirune. Tesiru, tesirani, yesirne. Tesiru, tesirani, tesirune. Tesirine, tesirani, tesirne. Esiru, nesiru şeklinde çekimi yapılıyor. Anlamını belirtecek olursak yesiru yürür. Yesirani yürürler. Yesirune yürürler. Tesiru yürür. Tesirani yürürler. Yesirne yürürler. Tesiru yürürsün. Tesirani yürürsünüz. Tesirune yürürsünüz. Tesirine yürürsün. Tesirani yürürsünüz. Tesirne yürürsünüz. Esiru yürürüm. Nesiru yürürüz anlamına geliyor. Muzari meçhul gelmiyor çünkü lazimi bir fiil olduğu için muzari meçhul da yoktur. Onu da atlıyoruz. <clears throat> Emri hadırına geliyoruz. Emri hadırım sir, sira, siru, siri, sira, sirne şeklinde çekimi yapılıyor.
Anlamını belirtecek olursak sir yürü, sira yürüyün, siru yürüyün, siri yürü, sira yürüyün, sirne yürüyün anlamına geliyor. İsm-i fail ve ism-i mef'ul çekimine değiniyor. İsm-i fail sairun, sairatun şekline geliyor. Tabi <clears throat> onun çekimini başka yere havale edeceği için burada sadece ism-i fail müfret müzekker, bir de müfret müennesini belirtmiş. <clears throat> Müfret müzekker sairun, müfret müennesi sairatun olarak geliyor. İsm-i mef'ul demiş mesirun, mesiratun. Lazimi fiil olduğu için zaten ism-i mef'ul gelmiyor. Not demiş, çekimleri için bakınız. İsm-i fail hani bai'un gibi çekilir. Bai'un. <clears throat> Sairun, bai'un. Onun gibi çekiliyor. Sayfa 441'de demiş. Orayı düzeltelim. Sayfa 441'de geçmiyor. Sayfa 450'de geçiyor. Bai'un çekimi sayfa 450. İsm-i mef'ul mebi'un gibi çekilir demiş. Zaten bunun ismi mef'ulü yoktur. O ayrı mesele. Ama mebi'un çekimi sayfa 449 demiş. Mebi'unun çekimi sayfa 449 değil, 459'dur. Orayı da düzeltelim inşallah. Geldik mensup muzarisinin çekimine. Bir muzari fiil eğer başına nasb edatları gelirse o muzari fiil mensup muzari olmuş oluyor. Nasb edatlarımız en, len, ke, izen dört tane harftir. Bunlar muzari fiilin başına gelir. Sonda damme olanların dammesini kaldırır, fetha yapar. Sonda nun olanların nununu hasfeder. Ama cem müennes nunla karışmaz. Şimdi çekimini yapalım. En yesira, en yesira, en yesiru, en tesira, en tesira, en yesirne. Burayı yanlış yazmış. En yesiru bu cem müzekkerdir. Burayı düzeltelim. En yesirne. Burayı düzeltelim. En yesirne şeklinde. Devam edelim. En tesira, en tesira, en tesiru, en tesiri, en tesira, en tesirne, en esira, en nesira şeklinde çekim yapılıyor. Meczum muzariye geldik. Muzarinin cezmedilmiş hali çekimi şöyledir. Lem yesir, lem yesira, lem yesiru, lem tesir, lem tesira, lem yesirne, lem tesir, lem tesira, lem tesiru, lem tesiri, lem tesira, lem tesirne, lem esir, lem nesir şeklinde çekimi yapılıyor.
Şimdi ise yağlı ecveflerin mezitlerinin çekimleri. Mazi malum çekimi, mazi meçhul çekimi, muzari malum çekimi, muzari meçhul çekimi, emri hadır, ismi faal, ismi mef'ul ve mastar çekimlerine geldik. Esara mazi malum, usira mazi meçhul, yusiru muzari malum, yusaru muzari meçhul, esir emri hadır, musirun ismi fail, musarun ismi mef'ul, isaratun mastardır. İf'al babı buydu. Tef'il babının çekime geldik. Seyyara mazi malum, suyyira <clears throat> suyyira mazi meçhul, yuseyyiru muzari malum, yuseyyeru muzari meçhul, seyyir emri hadır, museyyirun ism fail, museyyerun ism mef'ul, tesirun mastardır. Müfaale babının çekime geldik. <clears throat> Sayara mazi malum, suyira mazi meçhul, yusayiru muzari malum, yusayeru muzari meçhul, sayir emri hadır, musayirun ism fail, musayerun ism mef'ul, musayeratun mastardır. İnfial babından çekimi insara <clears throat> mazi malum, yensaru muzari malum, inser emri hadır, munsarun ism fail, insiyarun mastardır. İftial babından çekime geldik. İftial babından istara mazi malum, ustire mazi meçhul, yestaru muzari malum, yustaru muzari meçhul, ister emri hadır, mustarun ism fail, mustarun ism mef'ul, istiyarun mastar. Tefeül babından çekime geldik. Teseyyara mazi malum, tusuyyira mazi meçhul, yeteseyyeru muzari malum, yuteseyyeru muzari meçhul, teseyyer emri hadır, müteseyyirun ism fail, müteseyyerun ism mef'ul, teseyyurun mastardır. <clears throat> Tefaül babının çekimine geldik. Tefaül babı. Tesayara mazi malum, tusuyira mazi meçhul, yetesayeru muzari malum, yutesayeru muzari meçhul, tesayer emri hadır, mütesayirun ismi fail, mütesayerun ismi mef'ul, tesayurun mastar. İstifal babının çekimi istesara mazi malum, ustusira mazi meçhul, yestesiru muzari malum, yüstesaru muzari meçhul, istesir. Burayı düzeltelim. İsteser yazmış. İsteser değil. İstesir emri hadır. Müstesirun ismi fail, müstesarun ismi mef'ul, istisaratun bu da mastardır. Evet. <clears throat> Geldik yağlı ecvef fiillerin mezitlerinin bu sefer zamanlara göre çekimleri. Yağlı ecvefler, if'al babı, infial babı, iftial ve istifal babları aynen vavlu bablar gibi çekilir. Bakınız vavlu ecveflerin mezitlerinin çekimine. Sayfa yazmamış, sayfa 288'de geçiyor. Evet, sayfa 288'de geçiyor. İf'al babı mesela ekale yukilu ekil. Bu vavlu. Yağlı ise esara yusiru esir. İnfial babı vavlu inkale yenkalu inkal. Yağlı ise insara yensaru inser. İftial babı vavlu ihtale yehtalu iktal. Yağlı ise istara yestaru ister. İstifal babı vavlu istekale yestakilu istakil. Yağlı ise istesara yestesiru istesir şeklinde çekimi yapılıyor. Evet. Tef'il babı, mufaale babı, tefe'ül babı ve tefaül bablarında ise vav yerine ya gelir sadece. Hani şey yaparken, çekim yaparken vavlularda hani vav vardı, burada ise yağlı olduğu için ya getiriyoruz. Bunlar da salim gibi çekilirler. Mesela tef'il babı vavlularda kavvele sadece bu yağlı olunca o vav yerine yi getiriyoruz. Seyyara. Mufaalede kavvele vavlu yağlı sayyara. Tefe'ül babında vavlu tekavvele yağlı teseyyara. Tefaül babında ise vavlu tekavvele yağlı tekayeledir. Her biri için bu vermiş olduğum sayfa numaraları hepsi de doğrudur. Bu sayfa numaraları hepsi doğru. Burada herhangi bir sıkıntı yok sayfa numaralarında. Hepsi doğru vermiş. Evet. Geldik. Dördüncü babtan gelen vavlu ecvef fiilin zamanlara göre çekimleri. Bu dersimiz de buraya kadar. Şöyle sesi açtım. Sorusu olan varsa sorunuzu sorabilirsiniz. Evet, Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu, ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fucurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesinden ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.